El pueblo unido jamás será vencido. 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 De pie cantar que vamos a triunfar. Avanzan ya banderas de unidad y tú vendrás marchando junto a mí y así verás tu canto y tu bandera florecer la luz de un rojo amanecer. Anuncia ya la vida que vendrá.
Bugün kapitalizm tarihine artık bir yenilgiye uğramıştır. Karl Marx'ın dediği gibi kapitalizmin en son silahını kendi ayaklarını ve de kendi kafasına sıkacağı bir gerçekliği vardı. Bugün gerçekleşiyor. Kapitalizm bütün dünyadaki var olan insanları katletmeye devam ediyor. Artık silah savaşı yok, biyolojik, kimyasal savaşı vardır. Bu açıdan yarın değil öbürsü günü 1 Mayıs olacak. Dünya tarihinde 131. yılını kutlayacağız 1 Mayıs'ı. Şunu kısaca söylemek istiyorum. Kapitalizm batakta, Marksizm, Leninizm atakta. Ya barbarlık ya sosyalizm, yaşasın 1 Mayıs.
La patria cubrirán su paso ya, anuncia el porvenir, de pie cantar, el pueblo va a triunfar. Millones ya.
İşçi sınıfının birlik, mücadele ve dayanışma günü 1 Mayıs kutlu olsun. Emeğin kurtuluşu, halkların kardeşliği için yaşasın 1 Mayıs, Bijî Yek Kulan, yaşasın halkların kardeşliği.
Yaşasın 1 Mayıs.
1 Mayıs'ta alanlarda olmasak da taleplerimizle her yerdeyiz. Salgın günlerinde evde kalması gerektiği halde yaşamak için çalışmak zorunda kalan tüm emekçi kardeşlerimi selamlıyorum. Tüm emekçilerin 1 Mayıs'ı kutlu olsun.
Merhaba değerli dostlar. Ben Kutsal Evcimen. Bugün 1 Mayıs. 1 Mayıs 1977'de Taksim Meydanı'nda katledilen canlarımızı öncelikle saygıyla anıyorum. İşçinin mücadelesi, omuz omuza dayanışması kutlu olsun. Yaşasın 1 Mayıs diyorum. Bir türkü söylemek istiyorum. Tüm emekçilere gelsin. Londra'daki Göçmen İşçiler Derneği sayfasına da selam olsun.
Şu dağların yücesinde vuruldum bir gecesinde. Şu dağların yücesinde vuruldum bir gecesinde. Ateşe türkü söyledim, ağladım her hecesinde. Ateşe türkü söyledim, ağladım her hecesinde. Hadi gel de eylem eyle, ne olur sessiz kalma böyle. Sıra bir gün sana gelir, susma türkülerin söyle. Kavgada yürek isterim, yürekte sevda düşlerim. Kavgada yürek isterim, yürekte sevda düşlerim. Yiğidimi götürmüşler, kan ağlıyor gözyaşlarım. Yiğidimi götürmüşler, kan ağlıyor gözyaşlarım. Hadi gel de eylem eyle, ne olur sessiz kalma böyle. Sıra bir gün sana gelir, susma türkülerin söyle. Hadi gel de eylem eyle, ne olur sessiz kalma böyle. Sıra bir gün sana gelir, susma türkülerin söyle.
Gece gündüz demedim, çalıştım durdum. Ay sonu gelince kırıldı umudum. Üç kuruş karın mı doyurur? Bak yine aç kaldı evde çocuklar. Üç kuruş karın mı doyurur? Bak yine aç kaldı evde çocuklar. Haydi işçiler, haydi ileri, hakkımızı almaya birleşmeli. Yurdun ve dünyanın emekçileri, yurdun ve dünyanın emekçileri. Haydi işçiler ileri, haydi işçiler ileri. Yetti artık işçi mi köle miyiz? Çalış dedin gene evsiz meteliksiziz. Yoksulluk kader mi çile mi? Uyan kardeşim uyan, bu kavga senin. Yoksulluk kader mi çile mi? Uyan kardeşim uyan, bu kavga senin. Haydi işçiler, haydi ileri, hakkımızı almaya birleşmeli. Yurdun ve dünyanın emekçileri, yurdun ve dünyanın emekçileri. Haydi işçiler ileri, haydi işçiler ileri. Yurdun ve dünyanın emekçileri, yurdun ve dünyanın emekçileri. Haydi işçiler ileri, haydi işçiler ileri.
Workers of the world, the power is now in our hands. The 1st of May 2020 is being celebrated under the heaviest crisis of the capitalist order perhaps in its history. The coronavirus is not only a recession, a financial crisis. It is not even something like the Greatest Depression of the 1930s. The coronavirus crisis has destroyed the fundamental certainties of the free market. No longer can big businesses simply move our jobs and our lives around the globe or pretend that privatization and deregulation works in anybody's interest.
Where neoliberalism has been the strongest and the rich have tried desperately to cling to business as usual, instead of putting in place provision for the masses to stay home isolated, that is where the coronavirus has done the most damage. Like the First and the Second World War, everybody's understanding of who actually creates value in society, who actually matters, has changed. The so-called wealth creators in the banks and investment firms have been revealed to be worthless, whilst those that toil in fields, shops, hospitals, those that paid the least have shown to be the worth at the most. The governments of the world are talking about unity against the pandemic. But whose unity? Unity between the rich and poor to rebuild a war where our lives and our planet are being destroyed? No. The alternative is the unity of the oppressed people. In these few weeks, we have already begun to build a unity of the people. Refugee and migrant communities such as ourselves, GİKDER, have built a network of solidarity. What normally needs to be done by the state has been carried out by the likes of our organization, providing essential food and masks to people. Thousands of people from the working class have been given masks. Hundreds and hundreds have received food packages from us. We have once again seen that together we are strong. United, we can change the world. Freed from the constraints of mindless, often pointless work, we have built real solidarity to support our health workers, consolidating food and resources, defending against evictions, demanding all lives are valued, and teaching each other the true value of cooperation, selflessness, and struggle. On the 1st of May 2020, the working class is suddenly the most powerful it has been in the 100 years. On the 1st of May 2020, brothers and sisters, we implore you, the working class must not give up this newfound power. We refuse to go back to business as usual. We must go forward to unity and to socialism.